Yani böyle yıllar sonra sizin gibi böyle bir belediye başkanıyla Sayın Antakya Belediye Başkanımız İsmail Kimyeci Beyefendi'yi Türkiye Boks Federasyonu Hatay Boks Temsilcisi olarak ziyarette bulunmakta ve kendilerine boks davetiyesi vermekten dolayı şahsım ve ekibim adına mutluluk duyuyorum. Biliyorsunuz 22-27 Aralık 2014 günü Türkiye'de ilk defa Hatay ilimizin güzel ilçesi İskenderun'da Türkiye Büyük Erkekler Ferdi Boks Şampiyonası yapılacak. İnşallah kazasız belasız sporcularımıza herhangi bir zarar ziyan gelmeden bu büyük turnuvayı başarıyla bitiririz. Ve bu konuda da Sayın Antakya Belediye Başkanımızın nedenle spora yatkın kişilikte olduğunu bilen bir spor adamı olarak kendilerinden İskenderun gibi Antakya'da da boks sporumuzun yeniden ayağa kalkması ve burada antrenmanlara başlanması ve yeni milli boksörler çıkarılması için kendilerine ricada bulunmaya geldim. Başıboş gençlerimiz devletin men ettiği tüm işleri yapmaya yönelik olur. Ama gençlerimizin spora alıştırarak onları milli takıma kadar yükselterek o gençlerimizin devletimize, milletimize faydalı bireyler olarak yetiştirilmesi çok büyük bir arzumdur. Bu arzumu da Sayın Belediye Başkanım inşallah yakinen gördü ve gerekli girişimleri de yapacağına inanıyorum. Saygılar sunuyorum Sayın Başkanım.
Çok Hatay'ımızı tüm Türkiye'mize tanıtmak ve milli sporcular yetiştirme konusunda özellikle İskenderun ilçemizde değerli başkanımızın da katkı ve destekleriyle organize ettiğiniz bu güzel spor organizasyonu için sizlere teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Bu çok önemli. Gençlerimize sahip çıkmak, onları daha iyi bir geleceğe sunabilmek, hazırlayabilmek için sporun çok önemli olduğunu ben biliyorum. Bu kapsamda Antakya ilçemizde yeni kurulan Antakya Belediye'mizin Antakya Gençlik Spor Kulübü yeni kurdu ve bu kulübümüz çatısı altında birçok spor branşında kademe kademe çocuklarımıza, gençlerimize sahip çıkabilmek için uzman öğretmenlerimiz vasıtasıyla onlara gerekli her türlü spor altyapısını oluşturma konusunda çocuklarımıza sahip çıkmak azmindeyiz. Bununla ilgili çalışmalarımız son hızla devam ediyor. Tabii boks konusunda da diğer spor dallarında olduğu gibi önemli bir spor branşı. Bu konuda da çocuklarımızın talepleri doğrultusunda gerekli düzenlemeleri yapacağımıza, sporun her branşında bütün desteklerimizi bu Antakya Belediyesi Spor Kulübü kapsamında yapacağımızı da ifade ediyorum. Teşriflerinizden dolayı Teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Amacımız Hatay'a güzel bir şeyler katmak, Hatay'ın sesini güzel olaylarla duyurmak ki sporun kardeşlik, dostluk, barış için en önemli olay olduğunu artık herkes biliyor, tüm dünya bunu kabul ediyor. Bizim de amacımız bu sevgi, dostluk, barış çerçevesi içerisinde Hatay'ın ismini diğer sosyal, kültürel ve turizm dışında sportif faaliyetlerle de duyurmak. İl temsilcimiz 9 aydır çaba harcıyor. Çok güzel bir organizasyona imza atılacak. Hatay'da ilk defa böyle bir organizasyon yapılacak. Türkiye Büyükler, Ferdi Erkekler Boks Şampiyonası yapılacak. Hatay böyle büyük bir organizasyona ev sahipliği yapacak. Biz de kendi çapımızda bunun tanıtımı veyahut da işte oluşması için çaba harcıyoruz. Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Bize hem kabul ettiği için hem destek verdiği için. Tüm halkımızı da bu organizasyona davet ediyoruz.